Plating almayacağız. Burada Haunted Ground alacağız. Haunted Ground'da da tek atabiliriz çünkü. Sağımız solumuz belli olmaz. İki flashlight, iki toolbox görüyorum. Yine kimin chase yapıp kimin gen yapacağı belli. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Oyun lobide başlıyor. Katil olarak. Oyun lobide başlıyor. Kimin ne yapabileceğini az çok kestiriyorsun. Hani kim ofensif oynar, gen yapmak yerine peşinde dolaşır. Hani sen birini düşürürsen flashlight yapmaya çalışır falan. Kim o karakterdedir? Kim işte gen rushlar, bol bol saklanır, çok sesi soluğu çıkmaz, arada dolaba girer falan. Burada görüyorsun. Gözlemini burada yapıyorsun. Eğer biraz daha üstüne gider, biraz daha uğraşırım derseniz profillerine de girin. Profillerine de bakın. Hani kim ne oynamış, ne kadar oynamış. Profillerinde işte sevdiği favori bir Dead by Daylight Survivor profili var mı, onlara bakın. Oradan da mesela yorum yapabilirsiniz. Oradan da anlarsınız işte toksik mi, chaser mı, işte jeneratör yapıcı mı, neci bir karakter. Onları kafanıza yazın. Sonra chase sırasında bunlar size lazım olacak. Mesela iki tane flashlight var. O yüzden birini düşürdüğümde etrafımı kolaçan etmem gerekecek. Ya da bait atacaksınız. Yani birini düşürdünüz, onu alıyormuş gibi yapacaksınız. Flashlight'çı kendini belli edecek, sonra onu vuracaksınız falan. Thompson House en sevmediğim harita. En nefret harita. Buranın yukarıdaki genine yapabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Thompson House üst düzey sikko bir harita yani. Televizyonlar kapalı. Burada doğan yok. Ha, tamam, buldum seni. Okey. Sabocu. Stratejimizden şaşmayalım. Hiçbirinin konuyla alakası yok bu arada. Çocukları yerim ben. <clears throat> Böyle giderseniz çok dayak yersiniz ama. TV'lerin yanında jeneratör yapıyorsunuz. Bu hayat böyle geçmez. Olur. Hangi totem o? Bir şey mi diyecektin canım? Bana geliyor gibiydin. Yanlış mı yorumladım ben? Hı? Öyle bir şey miydi?
Me like it. Burada seni hiç kimse kurtaramaz benden. Okey. O jeneratör düşer. Merhaba çocuğum. Şey mi istedin sen? Bir şey mi dedin? Ha, annem. Bu oyunun bu salak salak stun etmeleri ya. Orada biri var. Hemen oraya atlayacağım. Palet. Yok mu? Dur şuna bir dokunmam lazım. Yes. Buna oyunlarda acıyı dağıtmak deniyor arkadaşlar. Oyuna tek bir taraftan baskı kurarsanız diğer taraflarda olacaklar belli. Jeneratörler bitecek, totemler cleanse'lenecek. Bu yüzden de yaptığımız şey tam olarak bu. Neden tek attığımı soruyorsanız Haunted Ground totemi cleanse'ledikleri zaman tek atabiliyorsunuz. Oyun bitti şu an. Sattılar oyunu. Toxicity unutmayın. Unutmayın, bunun olacağı belliydi. Lobi de belliydi. Bunun olacağı lobide belliydi. Lobi o yüzden çok önemli. Anlattım ya hayatım. Ah, çok seviyorum kendimi. <laughs> Bir daha anlatacağım, tamam. Televizyon kapandı burada. Burada bir televizyon kapandı.
Okey. Televizyonlarıma çok dikkatle bakıyorum. Hangisi kapandı, hangisi açık. Böylece kim nerede, hangi kaseti nereye götürüyor takip etmem gerekiyor. Bak bu kız Anuk'a geldi. Böylece exchange oldu. Bakayım o çocuk canı için savaşıyor. Gelmeyecek hiç. Bu kızı bıraktı burada. Şuraya atlayacağım hemen. Oo, birileri pişti. Birilerinin yaşam döngüsünü sona erdirme zamanı. Bu paleti de indirttim bu arada. Ufak bir body hareketiyle böyle. Ne haber? Ver ver, bütün paletleri ver. Hayatım sen de tek vuruşluksun şu an. Olur. Vay. Güzel. Güzel, sevdim. Güzel güzel güzel. Gel annem. Gel canım benim. Çok burnunu soktun ya. Sen ne gerek vardı? Şimdi şuraya bir atlayacağız. Kaçakları görüyorum hala. Palet. Duyuyorum seni. Dinleyerek yürüdüğüm için inanılmaz bir zaman kazandım orada çocuktan. Gördüğünüz üzere. Burada da biri var. Burada da birinin hayatını sonlandırıyoruz. Ne oldu canım? Gitti mi bütün paletler, gitmiş mi? Erkenden verdiniz mi?
Verdiniz mi bütün paletleri ya? Oyun bitti mi böyle? Bitiyor mu oyun? Palet olmayınca bitiyor tabii. Ben yetişirim oraya. Güzel. Güzel Dead Hard. Ya bunun bir sonu yok biliyorsun değil mi? O Dead Hard bitirecek seni. Ben de yukarıdan önüne çıkacağım. Yakalayacağım seni canım. Piştin mi? Piştin mi sen? Bakalım diğeri televizyon yakınında mı? Değil. Diğeri saklanıyor. Hiç bu tarafta değil. Hiç burada. İki kapımız birbirine çok yakın. Yellow. Buradan iki kapıyı da kesebiliyorum gibi. Seni gördüm. Çiçi.